Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Zona 85 map'indeyiz. Şurada hemen şu chest'i alıp ya buradan ya da şu arkadan gireceğim. %100 şurası olur ama. Başlamış lan. Hiç de saymadı. Herkes de duruyor öyle. Güzel. Şimdi hemen dediğim yere doğru gidelim. Bakalım chest bizde. Sıkıntı yok. Açalım burayı da. Sonra giyin. Yemek sıkıntımız da yok. Şunu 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 giy. Şu adamı da alacağım. Fuck. Gel buraya. Kılıçlı adam. Vuramadım nedense. Umarım chest'i açmaya çalışır da. Açmadı ibne. Neyse alacağız. Arkadaki adamı da alacağız. Güzel pastası da varmış. Vallahi çok iyi oldu bu. Şöyle bir devam edelim. Bir envanter düzeni yapsak aslında. Pasta. Dursana be. Neyse bu çıldırdı, biz o zaman da şunu giyelim. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Şöyle bir tekrar içeri gideceğim. Orada bayağı adam vardır bence. Yok mu? Olması lazım. Aa varmış iki kişi. Bir kişi mi iki kişi mi ne? Şu chest'i açalım. Çok güzel. Şunu da alayım. Şu zırhları bırakayım ben. Yani bu kadar yeter. Şunu da giy. Güzel. Devam edelim. 13 tane ekmek iyidir. Ortadaki adamı da alalım bakalım. Niye ortada bekliyor? Okey. İki kişi takım mı lan? Yok, bir kişiymiş. İsmi uzun. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Harika bir şekilde öldürdük. Şu diamond kılıç. Şunları alayım da. Al. Hayır. Diamond X'leri alsaydım ki. Ah. Hadi. Alamıyoruz. Burada da adam var ama. Bak bak bak. Bana gelmiş altın kılıçla. Yani tahta kılıç gibi bir şey. Onunla gelmiş bana artist yapıyor da bu bezi alacak gibi. Oğlum öleceksin, öleceksin. Heh. Şunu da devamını hemen.
Çok güzel. Şunu da ye. Tamam mıdır? Şimdi şunları giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu da giy. Tamam. Gerisini hep koy buraya. Bayağı bir şeyimiz oldu ya. Şunu giy. Şunu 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 bırak. Tamamdır. Şunu da bırak. Şurada zırhlar falan var. Güzel zırh varsa hemen giyeriz de. Yok gibi. Şöyle şunları da bırak. Okey, çok güzel. Güzel bir başlangıç oldu bizim için. Şunu da ye. Harika. Yemek düzeni falan yapalım şuraya. Ölmeyelim de. Şuradan devam edelim. Şurada bir tane adam var. İçeridedir herhalde. Aynen öyle. İçeride sıkıştırırsak çok da iyi olur. Vuramıyoruz. Okey. Bakayım da. Devam edelim. Bir pasta falan bulursam direkt alacağım. Bir tek tamam. Kaskla şeyimiz yok. Demir. Aynen. Şunu alalım da ne olur ne olmaz. Pasta. Et. Pasta. Okey. Kimse gelmedi mi? Şunları da alalım. Çok güzel. Şimdi o adama gidiş bir yol bulmam lazım. Şunu da alayım da ne olur ne olmaz. Hemen şöyle bir envanter düzeni, iki tane pastamız var çünkü. Şuraya da şu, şuraya da şu. Çok güzel oldu be. Diamond X'lerden biri olaydı. Diamond baltalardan biri. Çok iyi olurdu. Şu adamı nereden bulacağız? Şuradan girebiliriz. Tabi. Ben burayı unuttum ya. Ama şimdi buraya girmesi de var. Oğlum ya niye girmiyor? Neyse, adam çıktı mı lan dışarı? Adam yok ya etrafta. Vallahi adam yok. Şu adama da gidiş yolunu bir türlü bulamadım da. Bakayım kaç kişi kalmış ki? 6. Bayağı bir kişi var aslında ama şuradan gideyim ya. Belki adama falan buluruz. Öldürürüz. Geminin oralarda belki olabilir ha. Oralara bir bakalım en iyisi. 6 kişi deathmatch biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden adam bulmamız lazım.
Bakalım etrafa da kimse yok. Al şunu. Çok güzel. Muhteşem oldu bu. Şunu şunu bırak. Tamamdır. Sonra da şu pastadan koy. Çünkü lag'dan falan gidebilir her an elimizden. Ne olur ne olmaz. Şuralardan giriş yok. Şu adamı bir türlü öldüremedik. Neyse, gidelim şuradan. Şurada da bayağı chest var. Onları alalım. Adam yok zaten 2 dakika boyunca. Biraz daha pasta bulursak o mis el bizde diyebiliriz yani. Iron kafalık yok değil mi? Yok. Evet, pastamızı da bulduk. Şu çiğleri hep atacağım ya. Zaten fazla yerim bile yok. Şunu da aç. Güzel. Pasta daha bulmuştuk galiba, aynen. Şunu da şuraya koy. O zaman bunu koy. Heh. Şimdi oldu. Devam edelim. Adam yok ya. Vallahi adam yok. Bir dakikamız mı ne kalmıştı? Şöyle bir gidelim o zaman. Biraz daha pasta arayalım. Ya çok fazla var ama olsun. Bir kafalık falan bulursak iyi olur ondan sonra. Yani bu kadar. Kafalık da bulamadık ama. Yine güzel bir pasta daha. 5 tane oldu. Şunu koyabilirim. Şunu. Heh. Oh, bir sürü pastamız oldu ya, dur. Şuraya şunu, şuraya da şunu koyalım. Böylesi iyi. Biri giderse diğeri gitmez. 3 kişi kalmışız, çok güzel. Hadi bakalım hayırlısı. Ölmek de istemiyorum ya. Fuck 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 fuck. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Okey, bu öldü. Sırada bunda. Bunu elle falan mı öldürsün? Ana, adamın kılıcı varmış. Mal mal dolanıyor. Neyse arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm oldu. Hiçbir pastamızı da yiyemedik ama olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz kanala abone olarak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.